Ömründen 5 yıl istiyorum Can.
5 yıl mı? Manyak mısın? Ne 5 yılı ya? Ömrümden 5 yıl verecekmişim. 5 yılı hadi verdin diyelim. Üstünü geri verebilecek mi? Ey yavrum ey.
Yok, bozuk yok. Üstü kalacak.
Ya Allah aşkına, Allah aşkına bir konuşalım ya. Lütfen beraber konuşalım mı ya? Yani baktığın zaman aptal bir çakmak ya. Onun ayarını arkadaşlarım bozmuş. Beni niye öldürüyorsun ya?
Lan! Ayarını o kadar yükseltmeyeceğim o zaman.
Ya ben yapmadım. Çakmak benim diye öldürülür mü insan? Allah Allah. Çakmağı kıralım bitsin gitsin bu dava.
Silah mı o?
Her canlı ölümü tadacaktır Can.
Durun! Bana baksana sen.
Gel. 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 Hey. Ayşe kız, onu bana ver. Sen kaç. Kahraman karı, kahraman karı.
Al tabancayı, al tabancayı. Tabancayı al. Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun abi? Tabancayı niye kimliğini yapıştırdın ya? Bir de şurada selfie çekelim istiyorsan adama.
Yıkarız.
Ne yıkıyorsun? Atacağız denize. Bitsin gitsin. Yürü. Ne yapıyorsun burada?
Zorlanayım, dur sıkayım da biraz.
Kaç kaç kaç, uğraşma adamla. Bırak, canı çıkmış zaten onu. Kaç. Kaç kaç.
Mutlu ol yeter.